Arkadaşlar merhabalar. Bugün İran'ın, İranlı oyuncuların çok sevdiği, İran'ın milli destesi diyebileceğimiz iki desteğiyle oynayacağız. Birincisi arkadaşlar bu Golem Elit Barbar destesi. Gerçekten İran'da özellikle İranlı küresel oyuncularının çok fazla oynadığı bir deste. Gerçekten inanılmaz karşılaşıyorum bu desteğiyle. Yani İran'da Golem'i iyi oynayan oyuncuların neredeyse hepsi arkadaşlar %90'ı bu Golem destesini oynuyorlar. Onun dışında bununla birkaç maç attıktan sonra İran'ın diğer bir milli destesi olan Tazı Balon Madenci destesiyle oynayacağız. O iki deste arkadaşlar İran'da çok popüler. Yani bizzat İran destesi dahi diyebiliriz çünkü inanılmaz oynuyorlar. Yani hepsi, yani şu an isim isim bile sayılabilir. Neyse maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Dediğim gibi hani İran'da küresel olarak böyle bir 30-40 oyuncu var küresel bazda. Ve o oyuncuların yani 20 tanesi falan bir bu desteği bir de Tazı destesini çok fazla oynuyorlar. Çok fazla karşılaşıyorum bu iki desteğiyle. Çok seviyorlar bu desteğiyle oynamayı. Özellikle ok kartını, çarpma kartını falan oynamayı da çok seviyorlar. Ağır desteleri oynamayı daha çok seviyorlar ve biraz barzo oluyorlar. Onu da söyleyebilirim. Ama hani küresel olarak mesela İran'da İranlı daha fazla küresel oyuncu var Türkiye'den. Hani mesela o yönden de İranlılar daha fazla. Mesela İran yereli Türkiye'den daha zordur. Evet, Logbait'le oynuyoruz sanırım. Oklarımızın olmasının avantajını kullanacağız. Hem okumuz var hem çarpmamız var. Okları işte Goblin fıçısına. Hatta şöyle bir bastıralım mı? Bir ne dersiniz? Ya bu destede de bir barzoluk var yani. Elit barbar, oduncu falan hani oduncuyla arkadaşlar elit barbarı öfkeli yapmak falan hani öyle bir mantık var. Tıpkı şu an olduğu gibi bir vuruşta yaptık. Güzel. Hani bu deste aslında golemin yanında bir spam destesi. Mesela golemle gidiyor bir taraftan, öbür taraftan elit barbar oduncu basarak almaya çalışıyor. Hani bir golem destesi gibi gözükse de aslında bir spam destesi yani. Tersten spamlayarak falan almaya çalışıyor. Okları atalım. Güzel. Yani Logbait'e karşı bir avantajı olduğunu görüyoruz. Tabii Mega Minyon var. Eğer ki seviyeniz yüksekse Mega Minyon yerine Anka da alabilirsiniz. Mega Minyonlu hali de iş görür, Ankalı hali de iş görür. Şimdi bir gece cadısıyla başlayalım. Ya bu desteğiyle oynayan tüm İranlı oyuncuları da ben yendim. Çünkü Sütadam destesiyle ben bu desteği alıyorum. Çok rahat alıyorum hem de. Yani bu desteğiyle dünyanın en iyi oyuncularını da almıştım. Özellikle bu desteği İran dışında Almanya'da da biraz fazla oynanıyor. Alman oyuncular da biraz bu desteği seviyor. Almanya'da biraz golem oyuncuları fazla diyebilirim. Almanlar da golem oynamayı seviyor.
Ama bu desteği en çok İranlılar oynuyor arkadaşlar. Yani İranlı bir golemciyseniz bu desteği oynamanız lazım arkadaşlar. Evet, şu an bayağı spamla gidiyoruz. Çok fena öfkeli spamlıyoruz şu an. Ve oraya aldık gibi. Evet, oraya artık roketle dayanmaz. Hemen şöyle oduncuyla falan bir destekleyelim. Gördüğünüz üzere çarpmamızın falan olmasının, okların olmasının çok büyük avantajını yaşadık bu maçta. İki milli desteğiyle de iki maç yapalım. Bu desteğiyle de bir maç daha yapalım. Sonra da İran'ın diğer bir milli destesi olan Tazı Balon destesiyle oynayalım. Tazı Balon da yine Türkiye'de çok fazla oynanıyor. O desteği de sizlere göstereceğim. Ama bu desteğiyle bir maç daha yapalım. Evet, Hindistanlı bir oyuncu yenmişiz. Görseydim biraz da Hindistan hakkında konuşurduk belki. Evet, GJC artı 58. Mesela Hindistan'la ilgili size vereceğim en garip bilgilerden birisi, belki en güzel de olabilir. Hindistan'da arkadaşlar bir yılda 24 milyon çocuk doğuyor. Bir yılda doğan çocuk sayısı Hindistan'da 24 milyon. Türkiye'de 1,5 milyon mu o civarda yaklaşık. Hindistan'da 24 milyon çocuk doğuyor bir yılda. Mesela Çin'de bir yılda 15 milyon çocuk doğuyordu sanırım. Hindistan'da bu 24 milyon. Yakında da Hindistan Çin'i geçecek gibi duruyor nüfusta. İlerleyen yıllarda. Yavaş yavaş Hindistan Çin'e karşı farkı kapatıyor. Çin bir çocuk politikası uygularken Hindistan daha fazla yani çocuk yapıyor ve sonuç olarak Hindistan geçecek gibi. Evet, Pekka'ya karşı oynuyoruz. Şu gece cadısını bir atalım. Şu an tabi golem yine oynadığımız için hangi golem olursa olsun ilk başta biraz savunma politikasıyla oynuyoruz. Olabildiğince az hasar yemeye çalışıyoruz. Şu an kart döngümüz biraz sıkıntı. Mesela şu an orada oduncu vuracak ya. Mesela örneğin oduncu orada normal kulede ölseydi elit barbarı kesin basarlardı. O öfkeden yararlanabilmek için. Hani bir nevi mesela bu deste daha çok kullanıyor böyle oduncu öfke halini. Hani Sütadam destesinde biz tam olarak böyle öfkeyi kullanmıyoruz. Hani veya oduncunun öfkesinin öyle tam olarak kesin bir amacı yok ama hani bu destede oduncunun öfkesinin kesin bir amacı var. O da elit barbar öfke. Şimdi arkasını elit barbarla böyle destekleyeceğiz. Ardından Mega Minyon'u da atarız. Umarım kaybetmeyiz ama yani Pekka yine tabii sıkıntı. Ve bombacıyla da bir destekleyelim. Eritin orada barzolar. Evet. Roket bizim için çok sıkıntı oldu. Evet, oduncu vur orada. Oduncu almamız lazım. Yani 1-1 olursa bile bizim için olur aslında. Bir kule alalım ama.
Gece cadısını attım. Tamam hadi orayı al sen. Ama bize de burayı ver lütfen. Bak orayı sen al, burayı bize ver. Burayı ver bize. Şöyle elit barzoları da yine bir basıyorum ama roket gelecek gibi. Ver orayı bize. İnanılmaz. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Ya hem roket hem Pekka nasıl bir destede oluyor? Gerçekten inanılmazsın ya. Yani ciddi söylüyorum. Pekka ile roketi aynı desteye koyarken ne düşündün yani? Bir gün golemle oynarım diye mi düşündün? Yani maalesef kaybettik. Bir kaybetme hakkımız var sanırım. Daha önce bir video daha denemiştim ama neyse, problem değil. Diğer İran milli destesinde kaybetmeyiz. Şimdi arkadaşlar İran'ın sizlere diğer bir milli destesini göstereceğim. Bu da bir tazı destesi. O desteği de yapalım. Evet, İran'ın arkadaşlar diğer bir milli destesi de bu tazı balon madenci. Hani bu desteği biz aslında barzo diyoruz. Çünkü arkadaşlar destede 3 tane atak kartı var. Hani bir destede ya bir atak kartı olur ya bir iki atak kartı olur. Tazı balon, dev madenci gibi. Ama bu destede 3 tane atak kartı var. Hem tazı hem balon hem madenci. 3 atak kartına sahip. Yani barzoluk yönü biraz var. Bu deste de İran'ın diğer bir milli destesi. Bu desteğiyle de maçlara geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Nikita 007 geldi. Rusya'dan geldi bu arkadaşımız da. Bir Rus'la oynuyoruz. Dünyanın en büyük ülkesi arkadaşlar Rusya. 17 milyon kilometre kare toprağı var. Yani Türkiye'nin 700 bin kilometre kare desek herhalde içine 25 tane Türkiye sığar. Yani o kadar büyük bir ülke. Şöyle madenciyle başlayalım. Ama toprağına göre nüfusu az. Yani Türkiye'nin 25 katı falan büyüklüğünde ama nüfus olarak Türkiye'nin 2 katı. 150 milyon yaklaşık nüfusu var Rusya'nın. Evet, şimdi orada keşiş de geliyor. O ikisi bayağı vurur. O yüzden biz barbarlarla orada savunalım. Barbarlar da tank olsun. Havadan şimdi neyi var? Hava önemli. Çünkü bir hava destesiyle oynuyoruz. Bu yüzden rakibin hava kartları bizim için önem arz ediyor. Şöyle ok attım ama onlar bayağı vuracak. Barbarları da harcadık. O yüzden biz havadan tazı ile gidelim. Evet. Şimdi Ankası var, onu biliyoruz. Bakalım başka neyi var? Bu fişekçili deste mi acaba? O deste olabilir. Bayağı kullanılıyor küreselde.
Şöyle cehennem ejderini atalım. Eğer ki fişekçim varsa hemen balonu atıyorum. Tazıya atla. Harikasın buz ruhu. Çok güzel. Arkadan madenciyi de atıyorum. İşte İran'ın milli destesi arkadaşlar. Çok kullanılıyor bu deste ya. Gerçekten çok seviliyor İran'da. Ve kuleyi aldık gibi. Bir tane daha vur. Aldık mı bu arada? Kaç can? Kulenin canı gözükmüyor oradaki şeylerden. Tamam, orayı aldık. Şöyle hatta ben oraya bir ok atacağım. Orada onu bir alalım. Vermeyelim. Tamam, orayı al sen. Orayı şu an sana bırakıyorum ben. Orayı alabilirsin. Ben buradan tazı atıyorum. Almaya da bilir bu arada. Çok güzel bu arada. Çıkmadı, çok güzel oldu. 200 can bile olsa hani sonuç olarak sen oraya bir iksir atacak mısın? Atacaksın. Bu bizim için güzel tabi. Yine cehennem ejderimiz var. Cehennem ejderi Anka'ya karşı etkili bir kart. Buradan da madenciye atalım. Evet, yine geliyor bu arada. Yine geliyorsun. Tamam. Şimdi ben bir tane daha basacağım. Balon gidiyor. Vermeyelim orayı da. Çok güzel. Azca, iki tarafta az can kaldı ama iki tarafı da vermedik sonuç olarak. Havadan inanılmaz hakimiz şu an. Yani Türk Hava Yolları desem yeridir şu an. Bir de cehennem ejderi bastım. İnanılmaz hakimiz havadan. Vermiyorum oraya. Hadi bakalım. Evet, bravo diyor. Evet, Rus bir arkadaşımızı da yenmiş olduk. Hindistanlı yendik. Rus yendik. Güzel. Ülkeleri yeniyoruz. İran'ın milli destesiyle oynadık. Bu arada İran'dan da izleyen var. İran'dan izleyen varsa selamlar. Galibiyetimizi de almış olduk. İran'dan da izleniyor ya. İran'da Türkçe bilen insanlar falan var. Biliyorum yani. Evet, Hagen'le oynuyoruz. Mars 2020. Bu arkadaşın nereli olduğu belli değil ama Mars falan dediğine göre Elon Musk'ı seven biri olabilir. Uzaya meraklı bir arkadaşımız gibi duruyor. Evet, yani bu deste aslında kullanılabilir arkadaşlar. Hani yeni metada yeni desteler var ama bu deste kullanılabilir. Özellikle Anka kuşuna karşı zaten etkili bir kart. Cehennem ejderi havadan olduğu için zaten keşişe karşı etkili bir kart. Keşiş cehennem ejderini yansıtamıyor diye biliyorum. Sürekli vurduğu için ışın anlamında. Yani iş yapabilir aynen. Önüne attı. Şöyle yapacağım. Çarpalım biz. Şeye vursun bunlar. Yalnız orada o keşiş şöyle bir çıkardı ki. Şöyle madenciyi falan atalım. Onları orada eritelim arkadaşlar. O cehennem ejderini koruyalım orada. Biraz vurdu. Şu an Anka dönmüş olabilir. O yüzden bir şey atmayacağım. Balon falan. Yani arkadan bir hata çıkabilirim. Tahminimce büyüsü alev topudur. O yüzden yani iskelet ejderlerini tazının arkasında kullanmayacağım. Tazı balon cehennem ejderi yapabiliriz. Şöyle cehennem ejderini atalım. Orayı vermeyelim ya. Cehennem verme orayı.
Verme orayı cehennem. Bir tane daha vur, pili biter onun. Güzel. Vermedik. Güzel. Alev topuna da gitmez orası. Şu an güzel bir komboyla gidiyoruz. Bir alev falan basarsa iskelet ejderlerini çıkarırız. Ben buradan ok çarpma yaparım bu arada. Onları alırım orada ben. Bastım şeyi. Onu orada çıkarmasak iyiydi ama sonuç olarak yani deste gerçekten güzel. Yani golemciyim ama bu desteği ben daha çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten güçlü yani. Hani diyorsunuz belki ilk başta 3 tane atak kartı falan diyorsunuz ama yani güzel iş yapıyor yani. Madenci yeri geliyor. Yerden kullanıyorsunuz falan. Hani oluyor yani bu 3 tane atak kartı var ama hani deste iş yapıyor ya. Şöyle yapalım. İskelet ejderlerini ayıralım. Çünkü kraliyet devini ben orada bırakırsam 3 taca çok vurur. Bir tane vursun orada. Bir tanesi tazıyı desteklesin. <laughs> Öbürü şeye gitsin. Şimdi buraya ok çarpma da yapın arkadaşlar. Ok çarpma direkt şeyi alıyor. Şok birliğini. Direkt ok çarpmayı bastım. Alev topu attı. O zaman bir şey daha mı bassam diyecektim de yani 3 taca çok vurmuş. Ben 3 taca savunmak istiyorum şu an. Aynen. Yani orayı zaten aldık. Biz burayı savunalım. Alev topunu da atmasını iyice çok iyi değerlendirdik ve İran'ın milli destesiyle gerçekten bu deste bence çok daha iyi. Yani ben golemciyim ama o golem destesinden ziyade bu tazı destesini tercih ederim. Ve galibiyetimizi aldık arkadaşlar. İran'ın milli desteleriyle 4'te 3 yaptık. Güzel maçlar çıkardık. Yani sizlere de aslında tavsiye ederim. Yani İranlı oyuncular bence tazıyı iyi yapmışlar. İşlerini biliyorlar yani. İranlı oyuncular da İran'la izliyorlarsa selamlar ve 4.1 ortalamalı destemizde bu desteğiyle 2 galibiyet aldık. Öbürüyle de 1 galibiyet 1 yenilgi. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle başka ülkelerin milli destelerini de buldukça yapmaya çalışacağım. Tabi burada yanlış anlaşılmasın. Herhangi bir küçültme durumu falan yok yani. Ben sadece İran'da çok oynandığı için bu iki deste videosunu çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.